Hay Allah'ım, kadının derdine bak. Selda, acele etmezsek Ayşegül'ü kurtarmaya geç kalabiliriz.
Aa, Ayşegül'ü kurtarmak mı? Yani kurtarıcı rolünde miyiz? Muhteşem, bana uyar. Yalnız baştan söyleyeyim, ben öyle atlama zıplama sahnelerde dublör kullanırım. Bana benzeyen birini bulmaları lazım. Ay neydi o kızın adı hani öp beni dudak? Hah, Angelina Jolie. Ay bak o olur. Selülitleri var ama olsun, yüzden kurtarıyor.
Selda, sen beni burada bekle. Ben Dilaver'in odasından Ayşegül'ü alıp geleyim.
Tamam. Ah, gelirken parfümeriye uğrayıp bana allıkla fondöten alır mısın Melda?
Selda, burası okul. Parfümerinin ne işi var? Ah.
Kıskanıyorsun işte, kıskanıyorsun. Ben seni biliyorum. Ben güzel görünmeyeyim diye kasıtlı olarak almıyorsun. Ama benim makyaj malzemelerim bana yeter şekerim.
Ayşegül'ü müdür Dilaver'in odasında bekle demiştim. İnşallah sözümü dinlemiştir. Okul müdürü Hulki mi? Hulki ne zaman okul müdürü oldu ki?
Gir. Aman efendim, aman efendim Melda Hanımcığım hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ee, yok, ben rahatsız etmeyeyim Hulki Hoca. Müdür bey yok mu?
Efendim tam karşınızda duruyor.
Ee, yok, ben müdür Dilaver'den bahsediyorum. Ha.
Evet. Sizin haberiniz yok tabii. Müdür bey maalesef istifa etti.
Aa, neden?
Buyurun, ayakta kalmayın Melda Hanım. Efendim günlerden dündü. Ve okulda sorunların ardı arkası kesilmiyordu. Kesilen tek bir şey vardı, o da sular.
Beyler, çok büyük bir problemle karşı karşıyayız. Sular kesildi.
Müdür bey, benim bir fikrim var.
Koçum bir fikrin var mı söyle.
Müdür bey, benim bir fikrim var.
Vallahi aklıma bir şey gelmiyor müdür bey.
Beyler o zaman oturalım. Ve aklımıza bir şeyler gelene kadar sessiz sedasız bekleyelim. Buyurun.
Hı hı.
Ah.
Hmm. Aha! Müdür bey, benim aklıma harika bir fikir geldi.
Burada hayati bir mesele konuşuyoruz. Sen cak cak cik cik durmadan havalara zıplıyorsun kardeşim kanguru gibi. E bir dur. Allah Allah. Arkadaşlar bakın hem akademik açıdan hem sıvısal açıdan kariyerimin en zor günlerini yaşıyorum. Ya benim için en büyük sınav.
Bu işin altından kalkamazsam, bakın bu sefer kesin istifa ediyorum.
Ama müdür bey yapmayın. Biz sizsiz ne yaparız? Hem siz yokken ben hem müdür yardımcılığı hem müdür görevini nasıl yürütürüm?
Ben, ben,
Yaparsın koçum. Atla deve değil ki. Hem yalnız olmayacaksın.
ben, ben.
Melda Hoca var.
E ben.
Aman be Hulki Hoca, durmadan ben, ben, ben yeter ama artık gına geldi kardeşim. Bu kadar bencil olma, istirham ederim yeter. Ben diye bir yere varamazsın. E biraz başkalarını düşün canım.
O zaman ben hemen su aramaya başlayayım müdür bey. Bu arada üniversite sınavı konusunda da içiniz çok rahat olsun. Gonca kesin üniversite sınavında ilk tercihine girecek. Gece gündüz test çözüyor kızcağız.
İnşallah. Bak ha şuraya yazıyorum. Eğer okulun su sorununu çözemezsem ve de üniversite sınavında en az bir öğrencimi birinci tercihine sokamaz tire sam müdürlüğü bırakıyorum.
Hmm.
Dilaver Demir. Buyurun.
Ancak müdür Dilaver'in istifa etmesine gönlüm razı olamazdı. Hemen akabinde koçun yanına gittim.
Gir. Merhaba Ülkü Hocam.
Rahatsız etmiyorum ya.
Yok, ben de şu okulun su sorununa nasıl çözüm buluruz onu düşünüyordum.
Ya benim bir fikrim var.
Ya Ülkü Hocam, madem bir fikrin var, müdür beyin odasındayken söylesene.
Aklıma gelmedi desek.
Neyse, e, nasıl çözeceğiz bu sorununu?
Tabii ki bilinen en eski ve de en garantili yöntemle. Tadam! Bununla. Böyle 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 gezerken su kaynağına geldiğimizde bu sopa böyle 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 yapmaya başlayacak. <laughs>
Sa sa sallanıyor. Su var. Burada su var. Su bulduk. Su, su, su.
Ya koçum delirtme adamı. Bunu sana göstermek için böyle böyle sallıyorum ben.
Ya Ülkü Hocam, bu dalga geçilecek konu mu? Sana hiç yakıştıramadım. Hadi şimdi gidip su bulalım.
Tamam. Koçum al sen bunu.
Senin dalın var değil mi?
Olmaz mı?
Tamam o zaman, iş başına.
Ancak koç su araması yaparken kayboldu. Aradım aradım bulamadım.
Demek koç kayıp.
Ne yazık ki.
Sular da yok.
Ne yazık ki.
Ve Gonca da üniversite sınavına yetişemedi, öyle mi?
Kızcağızın bindiği taksi sen kalk sınav yeri diye İzmit'te gişelerde bırak dımdızlak kalsın kız orada.
Aa, burası artık sana emanet Hulkiciğim.
Hı?
Şuraya yazmıştım. Bunları bunları başaramazsam istifa ederim giderim diye. Allah'a ısmarladık dostum. Başaramadım, gidiyorum.
Müdür bey. Nereye gidiyorsunuz?
Ay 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 ay. Fransa'ya, Lakova Gölü'ne.
Niye o kadar uzağa gidiyorsunuz ki?
Uzak mı? No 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 dostum. Fransa dediğin nedir ki? İki adımlık yol. Hı.
Müdür oldum. Müdür oldum. <clears throat> İşte böyle Melda Hanımcığım.
Yok canım. Dilaver böyle bir şey yapmış olamaz. Bir şey yapacak olsa bana muhakkak haber verir. Böyle bir şey olamaz.
Olamaz. Yani gitmiş olamaz, öyle mi? Buyurun Melda Hanım. Bakınız. Aha kanıtı.
Ben eğer okulun su sorununu çözemezsem ve üniversite sınavında eğer bir öğrencimi birinci tercihine sokamazsam müdürlüğü bırakıyorum.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı.
Dilaver Demir. E, Dilaver'in el yazısı bu.
Evet efendim. Müdür bey, aha da buraya yazıyorum dedi ve yazdı. Yani koskoca müdür yalan mı söylüyor efendim, değil mi? Hı? Hı.
E, peki Ayşegül'ü gördünüz mü?
Hmm, yo. Ya Melda Hanımcığım, ben her şeyi bilmek zorunda mıyım? Lütfen bakın işim başımdan aşkın.
Allah Allah, nereye kayboldu bu kız?
İmdat, açın açın. Ben deli değilim, değilim diyorum ya. Ya bütün bunlar birer hikaye. Siz de bu benim yazdığım hikayenin birer kahramanısınız ya. Açsanıza of. Ya aç diyorum, aç aç. Açın şu kapıyı. En azından cep telefonumu verin. Halalarımı arayayım ya. Ben deli değilim. Ya bırakın beni. Yoksa dosya elimde kalacak ve bir daha
Uf, bu işte bir gariplik var. Yani hiçbir mantığı yok olanların. Düşün Melda, düşün. Mutlaka bir açıklaması olmalı. Ah, Tabii ya. Ben nasıl düşünemedim bunu? Olanların hiçbiri gerçek değil ki. Hepsi Ayşegül'ün yazdığı dizi formatındaki abuk subuk polisiye hikaye.
Evet Tuğçe Hanım. Bana biraz çocukluğunuzdan bahseder misiniz?
Tabii tabii memnuniyetle. E biz dört kişilik çekirdek bir aileydik. Annem, babam, ben ve kız kardeşim.
Demek kız kardeşiniz var.
Varmış. Yani annemler babamlar hep öyle söylediler. Ya ben bir türlü tanıyamadım kız kardeşimi.
Neden?
Ya bilmem. Aslında öyle evin içinde ara sıra karşılaşıyorduk ama annemle babam hiç böyle bizi tanıştırmadılar.
Neden?
Ya işin doğrusu aslında şöyle. Şimdi biz müsait olduğumuzda annem ya çamaşır ya bulaşık yıkardı. E, annem müsait olduğunda da ben çamaşır yıkıyordum. Kız kardeşim de bulaşık yıkıyordu. Bir türlü kısmet olmadı yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.